Arkadaşlar bazıları otomatik bilgi paylaşımı ile arsa, ev, araba gibi şeyleri karıştırıyorlar. Niye otomatik bilgi paylaşımını bunlara ilave ediyorlar? Çünkü otomatik bilgi paylaşımı deyince ilgi çekiyor. Şimdi Belçika'da, Hollanda'da biliyorsunuz bazı kişiler vasıtasıyla Türkiye'deki evler, arsalar tespit edilip bunların işte sosyal yardımları kesiliyor, cezalar veriliyor. Burada da ispiyoncular genelde e, bizlerin arasından çıkıyor. Yani ya Türkiye'de olup ya da işte Avrupa'da olup e, gurbetçinin bilgilerini yetkililere veriyorlar. Arkadaşlar bunu otomatik bilgi paylaşımıyla bunun alakası yok. Otomatik bilgi paylaşımı dediğiniz zaman, dediğiniz zaman bankalardaki veyahut e, finansal hareketleri bildiriyorlar ülkeler birbirine. Ama burada arsa, araba veya ev bildirimi yok. Yani bunu zaten Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli e, rehberinde görüyoruz. Ama dediğim gibi işte Belçika'da şöyle olmuş, Hollanda'da böyle olmuş deyip o arada otomatik bilgi paylaşımında araya sıkıştırıp e, sizlerin kafasını bulaştırıyorlar. Yani devletler kendi aralarında böyle bir paylaşım yapmıyorlar. Ama devletler gizli bir şekilde Avrupa'da, özellikle Hollanda'da, Belçika'da görüldüğü gibi e, avukatları, mali müşavirleri veyahut işte birilerini birilerinin e, elde ettikleri bilgileri satın alıyorlar. Ya bazen duyduk üç bin euroya kadar bunun bedeli oluyormuş. Yani bununla ilgili Gelir İdaresi Başkanlığı sizleri uyarmış mı? Uyarmış. Diyor ki sakın diyor bu otomatik bilgi paylaşımında diyor sizlerden işte kimseye vekalet vermeyin, işte kimlik numaranızı veya işte e-şifrenizi vermeyiniz diyor. İleride sizin zararınıza olur diye bildirimde yapmıştı. Yine bu paylaşımın sonuna onu koyuyorum. Yani ne oluyor? Burada birilerinin eline sizin bilgileri geçiyor. Bunları da başkalarına satabilirler diyor. Herkes değil de bazıları satabilir diyor. Satanlar var mı? Var. Arkadaşlar genelde avukatlık büroları Türkiye'den bazılarını Hollanda'ya iletmiş veya Hollanda'da bulunanlar veya işte diyelim mali müşavirler. Tabi devletler bunları kimden satın aldıklarını bildirmiyorlar. Biliyorsunuz bu şekilde bir uygulamayı Alman devleti yapıp İsviçre'deki bankalarda Almanların paralarının e, C D'sini satın almış arkadaşlar. Yani C D satın alıyor korsan olarak ve bu C D'den yola çıkarak orada paraları olanlara cezalar kesiyor. Alman Yüksek Mahkemesi'ne olay gidiyor. Alman Yüksek Mahkemesi de, Mahkemesi de kamu yararına olduğu için bu uygulamaya ses çıkarmıyor. Yani onaylıyor. Şimdi arkadaşlar sakın böyle sizlerin kafasını bu şekilde bulandırmaya çalışanlar var. Haberler yapanlar var. Bunlara inanmayınız. Yani konumuzun bu konularda sorular geliyor. Bana özelden yazıyorlar. Bazen yorum kısmına yazıyorlar. Bu şekilde buna bu cevabı verelim. Diğer sorularımıza şimdi geçeceğim. Arkadaşlar bana sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Facebook, YouTube kanalımdaki Ana sayfaya girdiğiniz zaman oradaki resmin üzerinde sosyal medya hesaplarım var. Özellikle Face, Facebook üzerinden Messenger'dan gönderirseniz cevaplıyorum. Veyahut e, paylaşımlarımın altındaki yorum kısmına yazıp oradan da sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyu bu şekilde sizlere bildireyim. E, şimdi diğer e, bazı sorularınıza gelelim. Arkadaşlar e, erteleme kararı hala daha gelmedi ama büyük bir ihtimalle bu sene erteleme olacak gibi. Bu da nereden? Sizlerle paylaştığım ver, Vergi Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e, gurbetçilere, yabancılara özellikle döviz çağrısı ki bu içeride de yapılmış yastık altında ama genellikle gurbetçiye ve yabancıya yapılan çağrıdan sonra otuz bir Haziran iki bin yirmi yirmi bir tarihine kadar bankalara getirin para yatırın diyor. Bunun kaynağı hesabı sorulmayacak. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi hesaplara para yatırılırsa bu, bu senenin sonunda toplanıp iki bin yirmi ikide bildirilecek mi? Biraz zor. Bundan yola çıkarak erteleme kararı şu anda hala daha yok. Ama bekliyoruz. Olursa sizleri bilgilendireceğim. Ama ümit fazla. Sakın bu erteleme kararı gelene kadar da bir şey yapmayınız. Arkadaşlar genelde sorun nasıl geliyor? Ben size hep aydınlatıyorum. Eğer erteleme kararı gelirse Gelir İdaresi Başkanlığı zaten rehberinde sizleri bilgilendirmiş. Tabii bunu okuyup ince olarak anlamak lazım. Ne diyor Gelir İdaresi Başkanlığı? Diyor ki adresiniz Türkiye'de olursa diyor, telefonunuz Türkiye'de olursa, mailinizde diyor yurt dışını çağrıştırmazsa diyor sizin hakkınızda e, bilgi paylaşımı yapmayacağız. Mailin çağrıştırması ne? Bunu arkadaşların bazıları anlamamışlar. O konuyu netlik getireyim. Mesela mailler nokta com'la bitiyor son kısmı. Mesela gmail nokta com veya işte ne derseniz mail nokta com. Ama bazıları da neyle bitiyor? İşte mail nokta d k, Danimarka'nın D K'sı, Fransa'nın F R'si, İtalya'nın I T'si. Ya anladınız mı? Eğer böyle bitiyorsa D K dediği zaman Danimarka'yı çağrıştırıyor mu? Çağrıştırıyor. Ha. F R Fransa'yı çağrıştırıyor. U K işte İngiltere'yi çağrıştırıyor. Ne olacak o zaman? Bunları çağrıştırmayacak şekilde bir mail adresi olması lazım. Burada mailden kasıt bu. Buna netlik kimse getirmemiş. Ben getireyim buna. Yine şimdi sizlere önceki kısaca belirttim ama şimdi daha net olarak söyleyeyim. Ha, bu erteleme kararı olduğu zaman bu yazın inşallah gider yaparsınız bu şekilde. Benim tahminim iki bin yirmi ikiden yirmi üçe kadar da erteleme olabilir yine. Niye olabilir? İşte Gelir İdaresi Başkanlığı'nın döviz çağrısı yine bu videomun sonuna koyacağım. Oradan bakarsınız. Arkadaşlar şimdi otuz bir Haziran iki bin yirmi tarihine kadar gurbetçinin, yabancının parasını Türk bankalarına yatırtacaksın. Ondan sonra otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinin verilerini geri senenin Mayıs ayında toplayıp o senenin e, Eylül ayının sonunda ilgili ülkelere bildireceksin. Arkadaşlar burada beyin yanar yani. Bu ne mantık ilmine uyar ne normalde. Ama diyeceksiniz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bürokratları böyle bir şey yaparlar mı? Vallahi bakan veya Cumhurbaşkanı bunlara bir e, el atmazsa yapabilirler de yani. Bunların sağ solu belli olmaz. Arkadaşlar bunu da size yine tekrarlıyorum. Arkadaşlar e, dediğim gibi gazeteciler veya televizyonda Avrupa'da Programı yapanlar her zaman sizleri yanlış yönlendiriyorlar. Yani bu konuda işte televizyoncuların veya işte internet üzerinden yayın yapanların amacı sizlerden para kopartmaktı. Bunu bir büyük bir ölçüde önledik. Yani onlara ihtiyacınız olmadığınız, bu işin e, dilekçe yazmanın e, e, kişisel verileri koruma kanununa bu aykırı değil. Bu yönde yazacağınız herhangi bir şeyin buna etki etmeyeceği, itirazın buna etki etmeyeceği ki birileri anket yapıyormuş, Cumhurbaşkanı'na gönderecekmiş falan filan. Cumhurbaşkanı da İstanbul Sözleşme, Sözleşmesi gibi bunu da iptal etsin diye. Arkadaşlar böyle şeyler yok. Böyle şeylere kanmayın, avukatlara bin euro falan para kaptırmayınız diye Gelir İdaresi Başkanlığı da uyarıyor. Dolandırırlar sizi diyor. Ben de onların bir yazdıklarını size iletiyorum arkadaşlar. Benim yaptığım normal bilgiyi alıp değerlendirip sizlere aktarmak. Çünkü çoğunuz e, o rehberi okumamışsınız. Okusa bile bazı yurttaşlarımız, kolay gurbetçilerimiz onları tam olarak anlayamıyorlar. Biz de anladığımız kadarıyla sizlere aktarıyoruz. Bazıları bozgunculuk yapıyor. Arkadaşlar yine öyle İsviçre çıktı, yok İsviçre paylaşacakmış yine bir şeyler. Biliyorsunuz onunla ilgili videoda doldurdum. Arkadaşlar daha otuz, otuz bir Aralık iki bin yirmi verileri Mayıs ayında bankalardan toplanıp ondan sonra Eylül ayının sonunda paylaşılır. Yani şu anda paylaşıyor, paylaşıyor diye yazan yalan yazıyor, yanlış yazıyor. Aynı kişi dediğim gibi Utku Çakırözer'in milletvekilinin katıldığı bir programda önce konuşuyor bu sene içinde. Diyor ki elli dört ülke verildi diyor. Utku Bey geliyor. Diyor ki verilmedi diyor. Yani yalan söylediğini orada etti. Ama insan işte yapanda yüz yok ki kızara diyorlar ya. İşte bunlar hükümet düşmanı bir de. Bu arkadaşlar bu, bu partiler üstü ama o hükümet düşmanlığı yapıyor. Yani hükümet gurbetçi sattı dedirtecek de bunu nasıl yapayım diye çırpınıyor. Hükümet de paylaşmıyor. Paylaşmamış şu ana kadar. Paylaşabilir miydi? Paylaşırdı. Letonya'dan Norveç'e iki bin on dokuz yılında vermişler ama yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli broşürde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın belirtilmişti ki elli dört ülkeyi daha verecekler. Yani onları Eylül sonuna otuz Eylül'de falan verilmesi gerekiyordu. Onları da vermemişler. Sonra beş ilave ülkeyi de işte İngiltere veya İsviçre zaten Türkiye ile paylaşım yapmayacağımı söylemiş Suriye politikası nedeniyle. İngiltere Brexit ve koronayı bahane ederek paylaşım yapmayacağını belirtmişti. Ama Şubat ayında Avrupa Birliği Bakanlarının topla ve e, diplomatlarının toplantısında Türkiye paylaşım yapmadığı için kara listeye alınır tehdidiyle karşı karşıya kalmıştı ki Türkiye geçen yılda da gri listedeydi, bu sene de gri listede. Ama Türkiye paylaşım yapmamış. Mayıs ayı sonuna kadar süre verildiydi. Ama ben ne yapıyordum size o zaman? Dedim e, bunlar altı ayda bir toplanıyorlar. Ekim ayında sonraki toplantı Türkiye orada gider, bir üç dört ayda zaman alır diye sizlere bir ümit vermiştim. Yani iki bin yirmi birde paylaşım yapılmaz diye.
Yani iki bin yirmi ikiye kalınca ne oluyor? Bu sene paylaşım yapmasan bu otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar gurbetçinin zamanı olacak. Ama şimdi Vergi İdaresi, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bu döviz çağrısından sonra bu sene ben hiç tahmin etmiyorum. Gelecek senede gene ümitliyim ama iki bin yirmi üçe büyük bir ihtimalle sarkar. Bu arada iki bin yirmi ikide seçim de olabilir. Seçim nedeniyle de yine bir şeyler edilip bu paylaşılmaz arkadaşlar. Dediğim gibi e, sizlere bazen kafasınızı karıştırmaya çalışanlar var. Bunları aldırmayınız. Diğerleri de işte televizyonlarda ne yapıyor? İşte Belçika'da yok evler veya işte arsalar bildiriliyormuş. Onu otomatik bilgi paylaşımından karıştırıyor. Ya çoban salatası yapıyorlar arkadaşlar yani. Artık niye? Çünkü eski videolar paylaşılıyor. Daha bir şey size diyemiyorlar. Gelin işte Türkiye'de bin euro yatırın, verin avukatımıza veya işte danışmana veya mali müşavire. Televizyonlarda biliyorsun çok bunlar, bir tane değil. WhatsApp numarası altta gördüğünüz zaman birinin hemen o televizyon kanalını kapatın, kanal değiştirin arkadaşlar. Tuzak. Ha bunlar daha ne oldu? Foyaları meydana çıktı fazla. Allah belanı versin Yakup şarkısını söyleyip duruyorlar. Söylesin arkadaşlar, ben sizin için bilgilendirmeyi yapıyorum. Dediğim gibi kanalıma üye olun, abone olun, e, zili tıklayın. Bu iş bittikten sonra buradan istediğiniz gibi ayrılabilirsiniz. Arkadaşlar e, dediğim gibi erteleme kararını bekleyene kadar e, e, bir gayri resmi veya resmi olarak bu yönde haber sizlere ulaştırılana kadar hiçbir şey yapmayınız. Çünkü şu anda yapacağınız herhangi bir işlem arkadaşlar, olur ya bir paylaşım yapıldı bu sene. iki bin yirmi verileri paylaşacak otuz bir Aralık. Ondan sonra gelecek sene bir daha paylaşım yapıldığı zaman sizin hesabınızda adres değişmiş, hesap yok olmuş, var olmuş. Bir de e, sakın hesabınızı iki bin yirmide kapatanlar var. Kapatanınki iki bin yirmi birde bildirilecek. O Gelir İdaresi Başkanlığı broşüründe yazıyordu. E, o var. Onu, ona göre işte yani o hesap kapatılmış. Bu sene bildirilirse gelecek sene hesap yok. Sakat iş. Arkadaşlar ona e, çok dikkat etmeniz lazım. Bir de yurt dışından sakın vekaletname göndermeyiniz. Vekaletname bankaya gittiği zaman o vekaletname yurt dışını öyle veya böyle çalıştırıyor, çağrıştırıyor. Nasıl mail olayını anladınız değil mi? D K, F R, Fransa'nın F R'si, Danimarka'nın D K'si, e, D K'sı işte şeyin sonunda gözüktüğü zaman e, e, mail adresinin sonunda o da çağrıştırdığı için o da sakıncalı oluyor. Yani bu, bu şeyde netlik getirdik. Kim hiçbir televizyon kanalında veya yorumcuların bu yönde yorum yaptığında görmedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bana e, diğer önceden de sorularınızı yine cevapladım. Bana sorularınız olduğu zaman dediğim gibi e, YouTube'daki videomun altına yorum kısmına yazıyorsunuz. Veyahut işte girip sosyal medya hesaplarımdan bana e, mesaj gönderebilirsiniz.
Onlara cevap veriyorum ama sakın benden telefon telefon edeyim, konuşayım diye etmeyin. Çünkü ben arkadaşlar buna yetişemiyorum. E, bu işi parala maralan yaptığım yok. Finlandiya'da zaten telefonum susmuyor. Bu korona nedeniyle özellikle millet çaresiz, bu çoğu şeyde danışmak zorunda kalıyor. Yani diyorum mail, mesaj atın, cevap yazayım ama bazen acil şeyler oluyor. Ölümdür veya başka çok acil şeyler olunca mecbur telefon açıyor, cevaplıyorum. Ama çok zaman alıyor. Onun için bu işi parasal olarak veya şey için yapmadığımız için Allah rızası için yapıyorum. Lütfen bana mesaj atın, mesajlara cevap veriyorum. Çok acil durumlarda dönüyorum gurbetçilere. Çünkü Finlandiya'da da öyle veya böyle bir derdi olan her zaman beni arar. Ben bu videolara başlarken Eylül ayının başında Finlandiya'dakilerini bilgilendireyim diye başlamıştım. Gurbetçilerimizi, yurttaşlarımızı, ama bu bütün dünyaya yayıldı. Şimdi bütün herkesin bir sorusu olduğu acaba bir Yakup'a sorayım acaba nedir diye düşünüyor. Sağ olun. Ama dediğimiz, dediğim gibi yazınız. Ben size cevaplarım veya toplu olarak böyle video yaparım. Görüyorsunuz her gün genelde öyle veya böyle bir şeyler olunca video yapıyorum bu konuda. Atlayanların seyretsin. Eski videolarıma da bakınız. Her şeye cevap var arkadaşlar. Avrupa Birliği bakanları Türkiye'ye süre verdiler. Ama bu sadece yirmi yedi A B ülkesi değil burada arkadaşlar. yüz kırk adet ülke var. Yani biri diyor ki İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye çıksın diye anket yapıyormuş. Geçen videomda söyledim. İşte bunu Cumhurbaşkanı'na gönderecekmiş. Cumhurbaşkanı İstanbul Sözleşmesi gibi bu otomatik bilgi paylaşımı anlaşmasından ayrılacakmış. Yani o yönde çalışma yapıyor. Bir de bunu yapan avukatmış arkadaşlar. Yani avukatlar ekonomiden pek çakmadıkları için böyle şeylere girebilirler. Arkadaşlar bu farklı bir anlaşma. Bu da yüz kırk ülke var. Amerika bunun başını çekiyor. Terör ve diyor kara para olayı diyor. Gurbetçinin o şeyi yok da. Onu takip için bunu yapıyorlar dünya çapında. Avrupa topluluğunun yirmi yedi ülkesi seni kara listeye alırım tehdit yapabilir. Onu atlatırsın. Ama bir Amerika'nın kara listesine girmen İran gibi oluruz arkadaşlar. İran'ı biliyorsun parasal hareketlerin hepsini ne yaptılar? Kısıtladılar. Yani bundan çıkmamız çok zor. Öyle veya böyle bunda paylaşım olacaktır. iki bin yirmi ikide belki bir bahaneyle atlatırız. iki bin yirmi üçe kalır. Hani iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe kalırsa öpün başınıza koyunuz. Şu anda bunda adres değişikliği e, geçici bir çözüm ama kalıcı bir çözüm olması lazım. E, dediğim gibi bundan Türkiye'nin çıkması öbür sözleşme gibi mümkün değil. Bu yöndeki çalışmalar yanlış bir şeyler. Arkadaşlar bilmeden birileri çıkıyor ortalarına e, şey, kahramanlık taslıyorlar, anladım. Ya da işte sizlerden adres, imza, şudur budur. Sakın bir de kimseye dediğim gibi kimlik numaranızı, e-devlet şifrenizi, şunu bunu vermeyiniz. Yarın öbür gün onlar girerler hesabınıza, bazıları satarlar bilgilerinizi bulunduğunuz ülkelere arkadaşlar. Yani Belçika diyorlar ya, Hollanda. Satar arkadaşlar. yüz yüz elli euro için bunu bile bile kişisel verilerin koruma kanununa bu aykırı değildir. Gelir İdaresi Rehberi Başkanlığı'nın rehberinde yazmasına rağmen sizleri kandırıp sizlerden yüz iki yüz euro almak için uğraşanlar aynı şeyleri yapabilirler arkadaşlar. Çünkü onlar üç bin euroya kadar para da ödüyorlar.
Ha. Dikkat edin, Avrupa'da şu var. Avrupa'da bu işe soyunanların çoğu menfaat için arkadaşlar. Ya diğeri de ne oluyor? Gazeteci hükümete düşmanmış. İşte hükümeti nasıl kötüleyecek gurbetçiye. E geç, çakılıp duruyor. Yani Utku Çakır, Çakırözer geldi o televizyon programında orada internet üzerinden katıldı. Dedi paylaşılmadı. Ama o, o birkaç on dakika mı o, o süre önce paylaşıldı diye e, söylüyordu orada. Dedi paylaşılmadı. Şimdi çıkmışlar yok İsviçre'den paylaşım yapılacakmış. İsviçre hazır. Sen konuştun mu İsviçre'yle? Gelir İdaresi Başkanlığı ne yaptığını biliyor musun? Yok. Nasıl satarım ee, böyle sahte bilgileri, işte nasıl hükümeti kötü gösteririm, işte gurbetçiye de aşağılıyorlar bunlar arkadaşlar. Siz geri zekalılar affedersin diyor gurbetçiye. Siz bu partiye oy verdiniz, bak sizi böyle yaptı. Lan arkadaş buna etti mi? Bu meclisten iki bin on yedi yılında dört partinin oy birliğiyle geçmiş. Yani H D P, M H P, C H P de oy vermiş buna. Ve çıkıp seçmenini bilgilendirmemiş bunlar. Ha, ne oluyor? Suç hükümetin. Hükümetin tabii suçu var. Şundan ondan çıktıktan sonra gurbetçiyi bilgilendir. Yani Mustafa Yeneroğlu gibi uyuyan milletvekilleri vardı. Yenisi geldi. O ondan daha kötü. E çıkıp mecliste işte şey diyorlar. E biz gurbetçiyi bilgilendirdik. Nereye bilgilendirmişsin? Yani yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihindeki bilgilendirme mi? Yok. Nedir o? Biz değil Letonyalan Norveç'i verdik iki bin on dokuz yılında. Şimdi de diyor elli dört ülkeyi vereceğiz Eylül ayında sonunda. E, Almanya'dan şey de dört ay sonra onları da hazırlıyoruz. Yıl sonundan sonra onların da iki bin yirmi verilerini iki bin yirmi birde vereceğiz. Bu bilgilendirme oluyor arkadaşlar. Bu niye? Milletvekili yetiş, kendini yetiştirmemiş e, diyelim I Q sorunu olan milletvekillerinin işi bu. Mustafa Yeneroğlu öyle. iki bin on yedide senin elinde fırsat var. Çıkmış Maliye Bakanı'nın zamanın iki bin on sekizin başında demiş ki bu iki bin on dokuzda paylaşım yapacağız. Altyapıyı hazırlıyoruz. Sen çıkıp gurbetçiyi bilgilendireceksin. Ha, ondan sonra öbür partiye geçmişsin. üç sene daha bize süre verin. Öyle de böyle. Senin süren vardı. Beceriksizlik yapmasaydın. Ha şimdi ne oluyor arkadaşlar? Do olay yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinden sonra geri değişti. Yani tepkiler şudur budur. Türkiye'nin ekonomik krizi de son zamanlarda işte son e, bu e, döviz çağrısından sonra bu işin rengi değişti arkadaşlar. Ümidinizi kaybetmeyiniz. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Dediğim gibi sakın sakın ha başkalarının böyle uyduruk kaydırık şeylere inanmayınız. Yani şu oldu, iyi bir örgütlenme o yaptık dünya çapında. Bir şey olunca hemen bana bildiriyorlar. Yakup Bey şu vardı, şu linkte şu haber var. Bu ne demek, şu ne demek soruyor bak gurbetçi. Yani daha öteki tarafa inanmıyor. Ama dediğim gibi beni dedi, e, mesaj gönderin bana. Ben ya size özelden veririm, ondan sonra toplayıp burada herkese bilgilendiriyorum. Çünkü biliyorum ki bu kahvelerde, camilerde veya dernek toplantılarında veya milletin birbirine paylaşılmasıyla bu bilgilerim yayılıyor. Sizlere de tavsiyem e, linklerini da, e, yayın e, videolarımın. İnsanlar e, seyretsinler, e, bilgilensinler. Çünkü öyle veya böyle iyi bir örgütlenme kurduk şu anda. Daha da iyi olacaktır bu arkadaşlar. Ben seni, sizi gurbetçileri hakkında genelde ne olursa olsun sizin haklarınızı sonuna kadar savunacak şekilde Bilgilendireceğim. Dün video doldurdum. Ne yaptım? iki bin on altı yılında bak böyle şey yoktu. Ahmet Davutoğlu ne yaptı? yüzde yirmi Türk Hava Yolları'ndan indirim sözü vermişti ailelere uçuşlarda. Sözünü tutmadıydı. Gittim onu ne yaptım? Uğraştım onunla ilgili. beş altı senelik olay. Ama ne oldu? Onu bir daha videoda koydum. Yani hakkımızı aradık dedim. Hakkımızı vermediler. Ben her zaman gurbetçinin hakkını ararım. Kendim için önemli değil. Yani ben benim şu anda bu otomatik bilgi paylaşımıyla hiç herhangi bir şekilde bir mağduriyetim, bir şeyim olmaz. Çünkü benim Türkiye'de hiçbir şeyim yok, hesabım, kitabım. Ama gurbetçiler öyle veya böyle getirmiş birikimini oraya yatırmış. Bir de arkadaşlar on sene on beş sene önce para yatıran var. Onun makbuzunu nasıl bulsun bu adam ya? Yani ben onun için bu konuda bilgili. Yani bu işte kafası arayacak. bir iki bin euro yüzünden e, tut uğraştır. Oraya git, buraya gel, Allah aşağı yukarı. Onun için e, burada bir milyon üzerinde hesap vardır. otuz küsür milyar veya kırk milyar euro para da vardır. E, gurbetçiler mağdur olacaktır. beş altı milyon aile, yani yüzde seksenini aile derim, beş altı milyon kişi, yani gurbetçinin yüzde seksenin üzerindekini bu mağdur edeceksin. Edecek bir durum. Yani burada yani bu iş partiler üstü ben size elimden gelen şekilde bilgilendiriyorum. Ve herhalde saymadım ama elliye doğru yaklaşıyor video, videolarım şu anda. Belki de elli geçtiler. Sayarım onları. Eylül başından beri. İlgi olduğu için ben de devamlı ne yapıyorum? Sizleri bilgilendiriyorum. Nasılsa korona nedeniyle kaldık evde. Helsinki'deyiz şu anda ve şöyle her gün gelirse soru veya iki gün, üç günde, dört günde bir sizleri yine bilgilendiririm. Sorularınızı yöneltin ama sakın kimseye inanmayınız arkadaşlar. Ben size belgeli, gerçekçi cevap veriyorum. Dediğim gibi erteleme kararını bekleyiniz. O zamana kadar herhangi bir şey yapmayın. Zaten korona nedeniyle şu anda her şey dur- durmuş durumda. Yazın belki seyahatler açılır ama turizm bu yazın yok arkadaşlar. Ama gurbetçi Türkiye yine tatile gider. Onun için tatilde bu işi inşallah halledersiniz. Ama tahminim iki bin yirmi ikiye bu sarkacak. Hatta ve hatta iki bin yirmi üç ümitlerim de var. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.